Evet efendim, iyi yayınlar tüm ekibime. <laughs> Kokpit hazır, kalkmaya hazırız İsmail. Evet efendim, sevgiler saygılar, güzel bir öğlenden sonra olsun olsun. Ekranınızın başına hoş geldiniz, ben Ünsal Yörür. Hafta içi dedik efendim, yedi ayı geride bıraktık. Artık yedi aydan beri e, her gün saat on dört otuzu gösterdiğinde sizlerle beraberdik. Bugün sezon finali yapıyorum efendim. E, yarın konserim olduğu için e, uçağım var. E, sevgili Akçay'la Körfez'le buluşacağım. Muhteşem bir akşam olacak. Cumartesi akşamı Bay Mions'ta sizlerle buluşacağım. Biz bugünden finali yapıyoruz efendim. Umarım siz de çok keyifli bir e, yaz tatili geçirirsiniz. Sağlık, sıhhat olduğu güzel günler olsun. Rabbim izin verirse, Allah e, sağlığımızı elimizden almazsa güzel günlerde yine sezonda sizlerle buluşmak dileğiyle efendim. Sezonumuz da biliyorsunuz bir Ekim tarihinde başlıyor. Yeter ki ağzımızın tadı bozulmasın. Evet, e, hocalarıma e, çok keyifli konuklarım var. Sorularınız için iki yüz on iki alan koduyla altı yüz on altı on iki yirmi bir telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Efendim stüdyo konuklarım, yaşam koçu kendisi, çok kıymetli hocam Ayşin Çulfa, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Efendim profesör doktor, psikolojik danışman, e, yok pardon doğru mu söyledim? Aile danışmanı, Furkan'la karıştırdım. <laughs> Ama zaten hocam ülkede kimin psikolojisi yerinde?
<laughs> Evet, değil mi?
Gerçekten yerinde değil.
Yani
Efendim e, aile danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa bizlerle beraber. Kıymetli hocam nasılsınız?
on numara beş yıldız. Hele bu ekip, bu ortam.
Harika. Olmaz mı diyorsunuz?
Evet, olmaz mı insan? Coşmaz mı insan?
Enerjiler, enerjiler, enerjiler. Keyfimiz yerinde olduktan sonra her şeyi yapıyoruz hocam.
Aynen, gerisi vız gelir tırıs gider.
Çaylarımız hazır, kahvelerimiz hazır.
Çaylar hazır.
Ekran başı da hazırsa bomba gibi görüntülerim var efendim. Önce iki günden beri sosyal medya çalkalanıyor. Haydi videomuz gelsin, bir izleyelim, ondan sonra.